Sizlerle birlikte Falafel Kral oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oyuna girelim. Döner efsanesini oyun ben diyor. Hadi bakalım girelim bakalım. Başladık günümüze. Bakalım neler olacak oynayınca. Birden başlayalım. No. Hemen hemen böyle bir şey ben daha yeni indirdim zaten. Ya ablamız geldi, hemen ona şeyini yemeğini yapalım. Hemen hemen. Ne oldu ya? Yanlışlıkla çöpe attım arkadaşlar. Al bakalım. Hemen veriyorum. Ya çöpe atıyor bu. Ah. Hemen. Kim var sırada? Geç sen. Ya ne oluyor? Çöpe gidiyor bu. Bir şey anlamadım bunda. Ha böyle yapacağız. Hemen devam ediyoruz hemen hemen hızlıca. Ve oyunu hiç beğenmedim gerçekten. Ya bu çöpe gidiyor. Herkes gidiyor. Çünkü çöpe niye gidiyor? Bu çöpe niye gidiyor? Hadi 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 hadi. İşte hemen hemen hızlı kardeşim hızlı. Ya bu çöpe gidiyor kardeşim, hiçbir şey anlamadım ben bu oyunda. Oyun çok kötü. No. Haydi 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 hızlı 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 hızlı. Hızlı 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 hızlı. Hemen hemen. Son bitmiş. Veriyorum abi hemen. Bak. Dördün üzeri. Hiçbir şey.
Döner efsanesi bundan daha iyi. Bin basar arkadaşlar. Ya bak bu çöpe atıyor. Oyun çok kötü ya. Oyunu ben anlamadım. Hadi yürü git abi. Abi. Ya. Evet, bir saniye şimdi anladım. Anladım. Tamam arkadaşlar. Hemen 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 hızlıca arkadaşlar. Ben döner efsanesi buna gerçekten bin basar. Önceden basacağız arkadaşlar. Şimdi anladım. Paraları alalım, paralar paralar. Zaman çok az kaldı, hemen. Hemen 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 hemen. Paraları aldık. Oyun çok kötü. Çok kötü yani bana göre. Neyse bir tekrar oynayalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Döner efsanesi videosu yayında izlemek isteyenler hemen izlesin arkadaşlar. Bir saniye. Hemen. Oğlum çakma döner efsanesi. Gerçekten. Nerede aynı yaptım. Hemen hemen hemen. At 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 at. Ya bu çöpe gidecek arkadaşlar. Hep unutuyor. O sıkıntı.
Ya bu çöpe gidecek ya. Neyse. Zamanımız da az kalmış. Bu da çöpe gidecek. Anlamadım gitti ben bu oyun. Sana verelim. Al sana verelim. Haydi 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 hızlı hızlı tempo. Paraları alalım ilk önce bir şuradan şuradan. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Şuraya gidelim. Şunları. Arkadaşlar yanlışlıkla başka bir şeye girdim. İşte biz yeni dükkanımıza girelim. Son elde yapalım. Şuradan videoyu hemen bitirelim arkadaşlar. No. Hemen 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 arkadaşlar. Hemen. Al abi hemen yapalım. Ya üstüne basacağız arkadaşlar adamın. Böyle. Koy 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 koy. Koy koy. Sen neyi bekliyorsun? Koy ya. Lan yeni videolar gelecek. Bekleyin, oturup izleyin. Ya çöpe gidecek ya. Dedemize verelim şöyle hemen. Çocuğumuza da verelim. kırk sekiz T L'miz var. Zamanımız az kaldı. Uyuma uyuma, burada uyuyor vallahi. Hani o döner efsanesindeki adam gibi uyuyor. Bu çakması onun resmen. Paraları alırım, kime verelim? Sana verelim. Çocuk adam.
Zamanımız bu sırada paraları alalım. İşte maalesef genç. Sana veremeyeceğim. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Diğer video gelecek. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda. Hoşçakalın arkadaşlar. Kapat.